Merhaba arkadaşlar. Bugün 7. bölümü kriptoda işleyeceğiz. O da RSA kripto sistemi. RSA kripto sistemine şöyle bakacağız. Uygulamalarını göreceğiz. Büyük asal sayıları bulmaya bakacağız. Saldırıları kontrol edeceğiz. Şimdi RSA şifreleme sistemi Martin Hellman ve Whitfield Diffie 1976'da dönüm noktası niteliğinde açık anahtar makalelerini yayınladılar. Ondan sonra RSA'nin ismini oluşturan soy isimlerin baş harfleriyle Ronald Rivest, Adi Shamir ve Leonard Adleman 1977'de asimetrik RSA şifreleme sistemini önerdiler. Şimdiye kadar RSA en yaygın kullanılan asimetrik kripto sistemdir. Ancak eliptik eğri kriptografisi ECC giderek daha popüler hale gelmekte. RSA esas olarak iki uygulama için kullanılır. Simetrik anahtarların taşınması, bölüm 13'te göreceğiz ve dijital imzalar kitabınızın bölüm 10'unda göreceğiz. RSA'nin şifreleme ve şifre çözme işlemlerine şöyle bakarsak burada bir n hesaplıyoruz. Modülo n aritmetiğinde n'i iki tane asal sayı p ve q'nun çarpımı şeklinde ayırıyoruz. P ve Q çok büyük asallar olmalı. Zn tam sayı halkası üzerinde de bu işlemler yapılmalı. Yani aritmetik modülo n'e Zn diyorduk. Şifreleme ve şifre çözme sadece halkadaki üstlerle yapılır. Tanım şöyle: açık anahtar N ve E verildiğinde biz buna K-pub diyoruz, açık anahtar diyoruz. Özel bir de anahtar saklayacağız. D eşittir KPR diyebilirsiniz. Burada X bizim şifreleyeceğimiz bilgi. Açık anahtar K-pub'la bunu EK-pub işleminden geçiriyoruz ve Y elde ediyoruz. Bu aslında açık olarak nasıl yazılabilir? X üzeri E mod N şeklinde. Unutmayın, N ve E bizim açık anahtarımızı oluşturuyor. Karşı taraf bunu çözümlerken elindeki özel anahtarı kullanacak ve decrypt işleminde bu özel anahtarı kullanarak gelen şifreli metni Y'yi verdiğinde X'i elde edebilecek. Bu özel anahtarı da sadece açacak kişi biliyor. Bu işlemde Y üzeri D mod N olmakta. Burada D özel anahtara eşit biliyorsunuz. D eşittir KPR. Pratikte X, Y, N ve D çok uzun tam sayılar olmalıdır. Yani 1024 bitten yukarıda bir seçim yapılmalıdır. Şemanın güvenliği açık anahtarın yani N ve E'nin bununla verilen özel üst D'nin ele geçirilmesinin zor olduğu gerçekliğine dayanıyor. Şimdi anahtar oluşturmaya bakalım. Tüm asimetrik şemalar gibi RSA de özel ve ortak anahtarların hesaplandığı kurulum aşamasına sahiptir. Algoritmayı şöyle açıklayabiliriz anahtar oluşturmasını.
Çıktı ortak anahtar olacak. K-pub olacak. N ve E verecek bize. Ve özel anahtarı oluşturacak. D'yi verecek. İki büyük asal seçeceğiz. P ve Q. Burada hesaplama N eşittir P çarpı Q şeklinde yapılacak. Bir hesaplamada phi n vardı biliyorsunuz. Bu ne oluyordu? Zn zincirinde kaç tanesi relatively prime olabiliyor hesap yapmak için de. O da basitçe P ve Q asal olduğu için P eksi 1 çarpı Q eksi 1 şeklinde bulunabiliyor. Unutmayın, E ile phi n'in en büyük ortak bölenleri 1 olacak şekilde seçiliyor. E burada 1 ile phi n eksi 1'e kadar bir sayı seçilebilir. Buradan genel üssümüzü seçiyoruz ve D çarpı E 1'e denk olacak şekilde mod phi n'de özel anahtar D'yi hesaplıyoruz. Böylelikle dönüş değerlerimiz K-pub'ımız N virgül E diye karşı tarafa iletiliyor. Özel anahtar da KPR'de D olarak saklanıyor elimizde. Şimdi buradaki iki büyük farklı asal P ve Q adım 1'de seçmek hiç kolay değil. Onu açıklayalım. Bir de E ile phi n'in ortak bölenlerinin en büyüğü 1 olacak şekilde E'nin tersi olması gerektiği gerçeği. Bunu sağlayan bir E bulduğumuzda her zaman özel anahtar bir D de vardır anlamına geliyor. Bir örnek yapalım. Küçük sayılarla RSA'yı açıklayalım. Alice ve Bob mesajlaşmak istiyorlar. Alice'in mesajındaki göndereceği bilgi 4. Şimdi burada Bob birkaç işlem yapacak. P'yi 3 seçti, Q'yu 11 seçti. İkisi de asal. P çarpı Q 33. N sayısını 33 olarak belirledi. Phi n'i de bunların bir eksiklerini çarparak buluyordu. 3 eksi 1 çarpı 11 eksi 1. Bu da 20. E'yi rastgele seçti. 3 olarak kabul etti. Ama tersinin olması lazım tabii. E'nin tersi D olacak. O da mod phi n'de yani mod 20'de 7'ye karşılık geliyor. Şimdi karşı tarafa neyi iletecek? E'yi ve N'i iletmesi gerekiyordu. Karşı tarafa 33,3 diye bir bilgi iletecek. Anahtar bu diyecek. Alice'in burada ne yapması lazım peki? Şifreli metni elde etmek için elindeki x sayısının E katını bulması gerekiyor. 4 üzeri 3 diyecek. Ve mod 33'te buna bakacak ne olduğunu. 31 elde ediyor. Bunu gönderecek Bob'a. Bob'un da 31 sayısını kendi özel anahtarı D ile açması gerekiyordu. Y üzeri D yapması lazım. Yani 31 üzeri 7 D'yi saklıyordu elinde 7 olarak. Baktığımızda mod 33'te 4'e karşılık geliyormuş. Evet, biraz karışık ama özetlersek Alice bir mesaj göndermek istiyor. Bob kendi N ve E'sini belirliyor. Bir tane de özel anahtar D'yi elinde saklıyor. O 7. Karşı tarafa 33 ve 3 N ve E'yi gönderiyor. Alice buna göre x üzeri E'yi hesaplayıp mod n'de, yani mod 33'te mesajını o şekilde gönderiyor. Bob da kendi özel anahtarıyla bunu çözüyor. Yani 31 geldi bilgi olarak, elinde tuttuğu özel anahtar da 7. 31 üzeri 7'yi hesaplıyor mod 33'te ve buluyor. RSA uygulamalarına bakalım. RSA şifreleme sistemi kendi kendisini kavramsal olarak basit bir asimetrik şema haline getiren tek bir aritmetik işlem modla üst alma işlemini kullanıyor. Kavramsal olarak basit olsa da çok uzun sayıların kullanılması nedeniyle aslında RSA simetrik şemalardan, örneğin DES ve AES'den çok daha yavaş. RSA'yı uygularken özellikle akıllı kartlar veya cep telefonları gibi kısıtlı bir cihazda doğru aritmetik algoritma seçimine çok dikkat edilmesi gerekiyor. Devam slayttaki karesini al ve çarp algoritması çok uzun sayılarla bile hızlı üst hesaplamayı sağlayacak bize. Neymiş o karesini al ve çarp algoritması? Square and multiply diye geçiyor. Temel prensip üst bitlerini soldan sağa tarayan ve buna göre kare veya çarpma yapan bir algoritma. Aslında x üzeri h mod n işlemi yapacağız. Buradaki üst h, tabanı x ve mod değeri n girdi olarak veriliyor. Çıktı da y eşittir x üzeri h mod n olacak. Y'yi 1 alıyoruz. H'nin de ikili temsilin binary halini elde ediyoruz. For döngüsüne girdiğimizde i eşittir t eksi 1'den 0'a kadar saydıracağız. Y eşittir 1'de y'nin karesini alıyoruz mod n'de. Sonra o basamakta eğer üstün binary'si de 1 ise o zaman bir de x ile çarpıyoruz bulduğumuz y sonucunu. Ve tekrar mod n'sini alıyoruz. Böyle böyle devam ettiğimizde örneğin yandaki 4 üzeri 13'ü alır gibi bakarsanız şurası 4 çarpı 1 olmakta. 13'ün binary halinde ne var? 8 artı 4 artı 1 var. Yani 1, 1, 0, 0, 1 olması lazım binary halinin. O halde 0 gördüğümüz zaman sadece karesini alıyoruz. Tekrar 0 gördüğümüzde sadece karesini alıyoruz. 1 gördüğümüz yerde Binary olarak 4 ile çarpıyoruz. Gene karesini alıyoruz. Ve tekrar 1 görüyoruz. Onun da 4 ile çarpıp karesini almak söz konusu. Bunu açtığımızda en son şöyle bir sayıya ulaşıyoruz. Burada kural her yinelemede mutlaka kare adım için gerçekleştirilmesi. Eğer üssün o biti HI eşittir 1 ise şu anki sonucu bir de x ile çarpmak, adım 5'i yapmak. Her adımdan sonra mutlaka da modulo işlemiyle y'nin indirgenmesi y'yi küçük tutuyor. Bir örnekte şöyle yapalım. X üzeri 26'yı mod işlemini yapmadan hesaplayalım. Üssün ikili gösterimi, yani 26'nın açılımı 1 1 0 1 0. Bunları H4, H3, H2, H1 ve H0 olarak belirtiyoruz. Birinci adımda x eşittir x üzeri 1. İkili üssümüz 1. Burası başlangıç ayarı. H4 kullanıldı. 1A'da bunun karesini alıyoruz. X kare. İkili üssümüz 1, 0. Sonra H3'e bakıyoruz ki 1. O zaman x ile bir daha çarpmamız gerekiyor diyoruz. Şimdi ne oldu? X kare artı x oldu aslında. X üzeri 3 olmuş oldu. Şunu gördük çünkü 1, 1 gördük binary'de. İkinci adıma geçtiğimizde benzer şeyler yapıyoruz. X küpün karesini alıyoruz. X üzeri 6 oldu. Buradaki binary'de H2'miz 0 olduğu için çarpma yapmıyoruz. Tekrar x ile çarpılmıyor. Üçüncü aşamaya geçtiğimizde hemen gene karesini alıyoruz. X üzeri 6'nın karesi x üzeri 12 oldu. Yalnız burada x ile çarpmamız gerekiyor. X üzeri 13 oluyor x ile çarptığımızda. Dördüncü ve son aşamaya geçtiğimizde bunun karesini aldığımızda x üzeri 26'yı elde ediyoruz. Ve x ile çarpmıyoruz, değil mi? Böyle kalıyor. Burada üstün nasıl geliştiğini, yani x üzeri 26'nın x üzeri binary halini yazarak şöyle gösterirsiniz. Nasıl yavaş yavaş geliştirildiğini görebiliyorsunuz. Peki karesini al ve çarp algoritmasının karmaşıklığı nedir? Logaritmik bir karmaşıklığı vardır bunun. Yani çalışma süresi üssün bit uzunluğuyla mutlak değer yerine bununla orantılıdır. İki kat iş yükü için aslında bir birim artıyor işimiz. T artı bir bit ile bir üs verilirse, yani HT, HT eksi 1 nokta nokta H0'a kadar giden bir H verilirse HT hep 1 olur. Aşağıdaki işlemlere ihtiyacımız olur. Niye HT sürekli 1? Bir sayının binary'sini aldığınız zaman en soldaki bitin 1 olması lazım. 0 olursa zaten onu tutmayız. Kare alma sayısı SQ burada T adet oluyor. Ortalama çarpma sayısı diye bir şey var. Çünkü bazen çarpıyoruz, bazen çarpmıyoruz. Bunu mul diye kaydedersek o da yarı yarıya olacak istatistik olarak. 0.5 çarpı T olacak. Toplamdaki karmaşıklık SQ artı mul 1,5 T olacak. Gördüğünüz gibi T'nin kaç adet olmasıyla alakalı bir karmaşıklık söz konusu. Üsler genellikle rastgele seçilir. Bu nedenle 1,5 T ortalama işlem sayısı iyi bir tahmin.
Her kare almanın ve her çarpmanın çok uzun sayılara sahip bir işlem olduğunu unutmayın. Örneğin burada 2048 bitlik tam sayılar kullanabiliriz. 3000'lik tam sayılar kullanabiliriz. Şimdi bu tekniği hızlandırmamız lazım. Modüler üs alma hesaplama açısından fazla işlem gerektiriyor. Karesini al ve çarp algoritması kullanılsa bile RSA akıllı kartlar gibi kısıtlı cihazlarda oldukça yavaş olabiliyor. Bazı önemli hızlandırma teknikleri var. Kısa açık üst kullanımı gibi. Short Public Exponent deniliyor. Ama D'yi kısa kullanamıyoruz, unutmayın. Bir de Çinli kalanlar teoremi var, CRT ya da CRT. Ön hesaplama ile üs alma var. Burada anlatılmayacak. Bunları inceleyelim. Kısa açık üst kullanımı ile hızlanma nasıl olacak? Yani küçük bir açık üst E seçmek RSA'nin güvenliğini zayıflatmıyor. Ama RSA şifrelemenin hızını önemli ölçüde arttırıyor. Mesela açık anahtar 3 olsa E'nin binary gösterimi 1 1. Mul artı SQ karmaşıklığı ne olacak? 2 olacak. 17 seçsek binary halini göstermiş. Karmaşıklık 4 artı 1 5 olacak. 65.537 seçsek 16 artı 1 olacak karmaşıklığımız, 17 olacak. Bu yaygın olarak kullanılan bir numaradır. Örneğin SSL, TLS gibi ve RSA'yı şifreleme açısından en hızlı asimetrik şema yapar. CRT ile hızlı şifre çözmeye bakalım. Küçük açık anahtar E'yi seçtik, hızlı sağladık da küçük özel anahtar seçebilir miyiz? Hayır. Bu güvenliği zayıflatır. Yani D'yi kısa seçmeyeceğiz. O hemen hemen N'le aynı boyutta olacak. Mod N alırken 10'la aynı boyutta olsa iyi olur. Aslında D en az 0.3 T bit uzunluğunda olmalı. Burada T modülü N'deki N'in bit uzunluğudur. En iyisi N'le aynı boyutta seçilmesi. Ancak bir Çinli kalanlar teoremi, Chinese Remainder Theorem, CRT varken bu özel D anahtarı ile üs almayı bir şekilde hızlandırmak için kullanılabiliyor. CRT'den yararlanarak şunu yapabiliriz. X üzeri D mod phi n yapacağız. Sonra bunun mod n'ini alacağız. Bunu hesaplamanın yerine şu iki hesabı yapabiliriz. Phi n'i parçalara böldüğünüzü düşünün. P-1 çarpı Q-1 de o biliyorsunuz. İki parçayı ayrı hesaplayacağız. X üzeri D'yi mod P-1 alıp sonra mod P'sini alacağız. Bir de mod Q-1 alıp sonra mod Q'sunu alacağız. Neden peki böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü P ve Q N ile karşılaştırınca çok daha küçükler. CRT tabanlı üst almanın temel prensibini şöyle açıklamışlar. Problem alanı dediğimiz bizim yapmak istediğimiz kısım aslında. X üzeri D mod N almak istiyoruz ama bu uzun sürüyor.
CRT alanına taşıdığımızda bunu XP ve XQ diye ayırıyoruz. XP'yi D üzeri mod P eksi 1 üssü alıyoruz. Bu daha kısa bir şey. Sonra bunun mod P'sini alıyoruz. XQ'yu da D mod Q eksi 1 olarak üssünü alıyoruz. Bu da kısa ve onun mod Q'sunu alıyoruz. Demek ki CRT 3 farklı adımdan oluşuyor. Birincisi bileşenlerin CRT alanına aktarılması. CRT alanında modülo üstlerin alınması. Üçüncü olarak da problem alanına geri dönüştürülmesi. Bu adımlar problem alanında bir modülo üst almaya eşdeğerdir. Yani üst okla gösterilen işlemin aynısı aşağıda daha hızlı bir şekilde gerçekleştirilebiliyor. CRT adım bir dönüşümü inceleyelim. CRT alanına dönüşüm P ve Q'nun bilinmesini ister. Ama P ve Q yalnızca özel anahtarın sahibi tarafından biliniyor. Bu nedenle şifrelemeyi hızlandırmak için CRT uygulanamaz. Dönüşüm X'in temsili olan XP ve XQ'ları hesaplıyor. Burada basitçe XP, X mod P ve XQ da X mod Q şeklinde hesaplanması kolaylıkla yapılabilen şeyler. Üslerin hesabı ise ikinci adım. DP ve DQ şu şekilde verilmiş olsun. DP D mod P eksi 1 ve de DQ da D mod Q eksi 1. Bu şekilde hesaplanıyorlar. Problem alanındaki bir üslenme CRT alanında iki üslenmeyi gerektiriyor. Şimdi YP ve YQ hesaplayacağız. Burada XP üzeri DP mod P ve YQ için de XQ üzeri DQ mod Q işlemi yapılacak. Dediğim gibi bunlar daha hızlı hesaplanabilen şeyler. Uygulamada P ve Q'nun bit uzunluğu N'in uzunluğunun yarısına sahip olacak şekilde seçilir. Yani yaklaşık olarak P'nin uzunluğu Q'nun uzunluğuna eşit, o da N bölü 2 olması isteniyor. CRT'deki üçüncü adım ters dönüşüm olacak. Ters dönüşüm iki kez modüler ters çevirme gerektiriyor. Bu da hesaplama açısından pahalı aslında. Yani CP ve CQ hesaplayacağız. Q'nun tersi mod P'de, P'nin tersi mod Q'da hesaplanacak. Ters dönüşüm YP ve YQ'yu problem alanında nihai sonuç Y mod N'ye birleştirir. Yani aslında şu alttaki işlem yapılıyor. Burada P ve Q asal değerleri pek değiştirilmez. Bu nedenle ters çevirme maliyeti ihmal edilebilir. Çünkü Q çarpı CP ve P çarpı CQ önceden hesaplanabilen, kaydedilebilen değerlerdir. Bunlar bir yerde tutulur. CRT'nin karmaşıklığı neydi? 1,5T gibiydi. Dönüşümü ve ters dönüşümü adımlarını görmezden geliyoruz.
Çünkü maliyetleri makul varsayımlar altında ihmal edilebiliyorlar. N'in T artı 1 bit uzunlukta olduğunu varsayarsak hem P hem de Q yaklaşık olarak T bölü 2 bit uzunluğunda olacaklar. Karmaşıklık CRT alanındaki iki üst alma tarafından belirleniyor. İşlenenler sadece T bölü 2 bit uzunluğundadır. Üs almak için karesini al ve çarp algoritmasında kullanırsak şöyle olacak. Kare alma sayısı tek üst için SQ. Bu da 0.5T. Ortalama çarpma sayısı tek üst için mul sayısı 0.25T oluyor. Toplam karmaşıklık 2 üst alınacağı için 2 çarpı mul artı SQ dersek 1.5T oluyor. Bildiğimiz şey. Bu normal üstlerle aynı görünen bir karmaşıklık ama işlenenler normal üstlere göre kıyasla bit uzunluğunun yarısına sahip olduğundan her işlem yani çarpma ve kareleme 4 kat daha hızlı olacak. Bu nedenle CRT basit üst almadan 4 kat daha hızlı oluyor. Şimdi asıl büyük probleme gelelim. Büyük asal sayıları bulma. RSA'nin anahtarını üretmek için n eşittir PQ gibi bir işlem yapacağız. Bu yeterince büyük olacak şekilde P ve Q olmak üzere iki büyük asal sayı bulmayı gerektiriyor. P ve Q'nun boyutu tipik olarak istenen n boyutunun yarısı kadar olsun. Bu asal sayıları bulmak için rastgele tam sayılar oluşturulur ve asallıkları açısından test edilirler. Yani random P üssü attık. Bu bir aday. Asallık testine tabi tuttuk. Sonuç olarak bize ne verecek? P üssü asaldır diyecek ya da P üssü asal değildir diyecek. Bileşiktir de diyebiliyorlar buna. Çünkü çarpanlara ayrılabilir demek asal değildir demek. Rastgele sayı üretici RNG tahmin edilemez bir yapıda olmalı. Aksi takdirde bir saldırgan n'in çarpanları nasıl ayrıldığını tahmin edebiliyor. Şimdi asallık testlerine bakalım. Asallığı test etmek için P ve Q çarpanlarını bulmak pek de akıl kârı, yani İngilizce feasible değil. Ancak biz çarpanlarına ayırmakla ilgilenmiyoruz ki. Sadece P ve Q'nun bileşik olup olmadıklarını, asallıklarını bilmek istiyoruz. Tipik asallık testleri olasılığa dayanır. Yani verdikleri sonuçlar aslında %100 doğru değildir. Ancak çıktıları çok yüksek olasılıkla doğrudur. Olasılığa dayanan bir testin de iki çıktısı olabilir. P üssü asal değildir der, çarpanları vardır der ve bunu diyorsa kesinlikle doğrudur. Bulmuştur çünkü. Ama P üssü asaldır diyorsa sadece belirli bir olasılıkla doğru olabilir. Aşağıda iyi bilinen asallık testleri arasında şunlar söylenilebilir. Fermat'ın bir asallık testi var. Bir de Miller-Rabin asallık testi var. Bunları inceleyeceğiz. Fermat'ın asallık testi temel fikir olarak Fermat'ın küçük teoremine dayanıyor. Yani tüm asallar için geçerli olması gereken bir şey.
Adayımız neydi? P üssüydü. A üzeri P üssü eksi 1 hesaplanacak ve mod P üssü alanında bu sıfıra denk olmaması gerekiyor. Bu koşulu sağlayan bir P üssü sayısı bulunabilirse sayı asal olamaz. Asal değilse de çarpanları vardır. Fermat'ın asallık testi algoritması şöyle. Girdi olarak asal adayı P üssü alıyor. Güvenlik parametresi S alıyor. Bu güvenlik parametresi belli bir miktarda test yapmayı gerektiriyor. Çıktı ne olacaktı? P üssü asal değildir diyecek veya P üssü muhtemelen bir asaldır diyecek. Şimdi S kez deniyoruz. 2 ile P üssü eksi 2 aralığını rastgele bir A seçeceğiz. A sayısı seçeceğiz. Eğer seçtiğimiz rastgele A'nın P üssü eksi 1 katını alırsak gene mod P üssü de 1'e denk olmaması lazım. Denk değilse hemen P üssü asal değildir diye dönüyoruz. Eğer 1'e denkse devam ediyoruz denemeye. Yani bunu belli bir miktar denedikten sonra artık kararımızı şu şekilde veriyoruz. Asal değildir bulamadıysak P üssü muhtemelen asaldır. Farklı bir şey bulamadım. Bazı sayılarda çar, çim, çael diye okunuyor zannedersem. Bu tür sayılar durumunda bu test sıklıkla P üssü muhtemelen bir asaldır döndürecek. Ama asal değiller. Bu yüzden diğer yöntem tercih edilir. Miller-Rabin'in testi. Ona bakalım. Daha güçlü olan Miller-Rabin testi aşağıdaki teoreme dayanmakta. P üssü bir asal adayı ise tek sayıdır. Çünkü 2 haricinde bütün asal sayılar tek sayıdır. Bu durum göz önüne alındığında P üssü eksi 1 çift sayı olacaktır ve o da 2 üzeri U çarpı R şeklinde yazılabilir. Buradaki R tek sayıdır. Şöyle bir A tam sayısı bulabilirsek A üzeri R mod P üssü de 1'den farklı olacak ve A üzeri R çarpı 2 çarpı J mod P üssü de P üssü eksi 1'den farklı olacak. Bu sanki belli bir bölgenin başlangıcında 1'den farklı olması, sonunda da P üssü eksi 1'den farklı olması gibi bir şey oluyor. Bu tüm J'ler için, yani J 0 ile U eksi 1 arasında değiştirilecek şekilde geçerli olması lazım. O zaman P üssü asal değildir. Aksi takdirde de muhtemelen bir asaldır. Karışık gibi görünüyor ama bu teorem bir algoritmaya dönüştürülebilir. Şöyle bir algoritması var. Girdi olarak asal adayı P üssü alıyoruz ve P üssü eksi 1'i de 2 üzeri U çarpı R diye belirliyoruz. Güvenlik parametresi S diye seçtik. Bu kadar deneme yapacağız. Çıktı gene P üssü asal değildir veya P üssü muhtemelen bir asaldır olacak. S kez deniyoruz. Rastgele bir A seçtik. 2 ile P üssü eksi 2 arasında seçiliyordu. Yine aynı. Burada Z eşittir A üzeri R diye bir hesap yapacağız. Hemen mod P üssünü alacağız bunu küçültmek için ve kontrol yapacağız. Eğer Z 1'den farklıysa ve Z P üssü eksi 1'den farklıysa Aşağıdakileri yapıyoruz. Bunlardan birisi ise yani Z 1'e denk geliyorsa ya da Z P üssü eksi 1'e denk gelmişse o zaman direkt çıkıyoruz buradan. Başka bir S'yi deniyoruz çünkü asal olma ihtimali devam ediyor. Bu aralıktaysa demek ki J'yi birden U eksi 1'e kadar değiştirip sürekli Z'nin karesini alıyoruz. Ve mod P üssü yapıyoruz ki sayı küçülsün. Tekrar kontrol ediyoruz. Eğer Z 1 ise asal değildir. Burada denedik, denedik, denedik. U'ları Z1 çıkmadı. Fakat dışarıya çıktığımızda, bu for döngüsünden dışarıya çıktığımızda Z P üssü eksi 1'den farklı bir şey oldu. O zaman da asal değilmiş. Tüm bu koşulları gerçekleştirdiğinde eğer herhangi bir şekilde asal değil diye belirliyorsa kesinlikle asal değil. Ama S kez deneyip şu S'ydi bir asal değil kararına varamıyorsa sadece şunu söyleyebiliyor: muhtemelen bir asal. Şimdi saldırılar ve karşı önlemlere bakalım bununla ilgili. Kripto sistemlere yönelik iki farklı saldırı türü vardır. Analitik saldırılar ve uygulama saldırıları. Analitik saldırılar RSA'nin altında yatan problemin matematiksel yapısını kırmaya çalışır. Uygulama saldırıları ise RSA'nin yazılım veya donanımda gerçekleştirilme biçimindeki doğal zayıflıklardan yararlanarak gerçek dünyadaki bir uygulamaya saldırmaya çalışırlar. Analitik saldırılar için ne diyebiliriz? RSA'nin tipik olarak şu tür analitik saldırı vektörlerine maruz kaldığını görüyoruz. Birincisi matematiksel saldırılar. En iyi bilinen saldırı phi n'i elde etmek için n'in parçalarına ayrılmasıdır. Bu saldırılarda mevcut rekor ise Şubat 2020'de 829 bitle kırılmış. Şu linkten bakabileceğiniz bir hedef var.
O da 900 bit gibi bir şey.
Eğer onu kırabilirlerse 75.000 dolar ödül var. Ve yakın zamanlarda da 1024 bitin kırılacağını umuyorlar. Yani bunun için bir challenge açmışlar, bir yarışma açmışlar. O halde yeterince büyük bir mod n kullanarak bu önlenebiliyor. Bu nedenle n'nin en azından 1024 ya da 2048 ile 3072 bit arasında bir bit uzunluğuna sahip olması önerilmekte. Protokol saldırıları görüyoruz analitik saldırıların altında. RSA'nin alt edilebilirliğinden yararlanıyor bunlar. Yani bir şifreli metnin özel anahtarı bilmememize rağmen onu bilmeden ilgili bir düz metnin şifresini çözen başka bir şifreli metne dönüştürülebilmesi özelliğinden yararlanıyorlar. Bunu engellemek de mümkün. Padding denilen bir olay var. Eğer kısa mesajlar varsa bunları belli bir miktarına kadar çoğaltarak kısa mesajların tespit edilebilmesi, anlaşılabilmesini engellemeye çalışıyorsunuz. Aynı mesaj kendi içerisinde tekrarlarsa kısa olmaktan çıkar. Saldırılara karşı önlemlerde uygulama saldırıları aşağıdakilerden birisi olabiliyor. Yan kanal analiz var mesela. RSA'nin uygulamasının fiziksel sızıntılarından yararlanıyor. Örneğin güç tüketimi, Örneğin elektromanyetik yayılım ve benzeri şeyler. Bir de hata enjeksiyon saldırıları var. CRT yürütülürken cihazda arızalara neden olmak özel anahtarın tamamen sızmasına neden olabiliyor. Bu da değişik bir yöntem. Daha fazla saldırı türleri kitabınızın bölüm 7.8'inde bulunmakta. Oraya bakabilirsiniz. Evet, bugün özetlersek RSA en yaygın kullanılan ortak anahtar şifreleme sistemi. RSA esas olarak anahtar taşıma ve dijital imzalar için kullanılmakta. Ortak anahtar E kısa bir tam sayı olabiliyordu. Ama özel anahtar D mod n işlemindeki n ile aynı uzunlukta olmalıdır. En iyisi odur. En azından 0.3 kadarında olmalıdır. RSA n'in çarpanlarına ayrılmasının zor olduğu gerçeğine güveniyor. Şu an 1024 bit çarpanlarına ayrılamıyor. Ancak çarpanlarına ayırmadaki ilerleme bunun 10-15 yıl içerisinde gerçekleştirilebileceğine işaret ediyor. Bu nedenle en iyisi uzun vadeli güvenlik istiyorsak 2048 veya 3072 bit mod ile RSA kullanılmalıdır. RSA'nin naif bir uygulaması birkaç saldırıya izin veriyor ve pratikte RSA boşluk doldurma, padding denilen özellikle birlikte kullanılması gerekiyor. Evet, bugünkü konumuz böyleydi. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere.